Adıyaman'da meydana gelen 7.7 ve 7.6 şiddetindeki yıkıcı deprem sonrasında uzun süredir kapalı olan çiğ köfte işletmeleri yeniden açıldı. Depremle birlikte kapatılan çiğ köfte işletmeleri 22 günün ardından yeniden açıldı. Birçok vatandaş çiğ köfteyi özlediğini belirtti. Adıyamanlıların vazgeçilmez damak tadı olan çiğ köfte deprem sonrası daha büyük bir ilgi gördü.
Şimdi yaklaşık 20-25 gün önce çok dünya tarihinde çok büyük bir deprem yaşadık. Bugün iş yerimizi açtık. Gerek sosyalleşme adına, gerek insanlara umut olma adına, gerek ölmedik, kendi küllerimizden tekrar doğarız adına işletmemizi bugün açtık. Tabii ki vatandaşlar çiğ köfteyi özlemiş. Bizim Adıyaman'daki en büyük rutinimiz çiğ köfteydi. Çiğ köfte de bugün burada açık. Dolayısıyla nispeten de olsa mutluluk yani çiğ köftenin burada olması. Sonuçta çiğ köfte bizimle özdeşleşmiş bir yiyecek.
Uzun zamandır bir deprem dönemindeyiz zaten, bir 20-25 gün kadardır. Çevrede esnaf olarak açılan tek yerimizdi. Biz de uzun zamandır çiğ köfte yememiştik. Zaten Adıyaman'ın yeri çiğ köfte olarak çiğ köfte almaya geldik.
Onun için gönderdim.